Kime bu kadar inat, kime bu kadar öfke? Yabancı mı olduk şimdi seninle? Ben mi yanlış yaptım seni delice severken? Dualarımda bir Allah bir sen vardın. Kime bu kadar inat, kime bu kadar öfke? Yabancı mı olduk şimdi seninle? Ben mi yanlış yaptım seni delice severken? Dualarımda bir Allah bir sen vardın. Kime bu kadar inat, kime bu kadar öfke? Yabancı mı olduk şimdi seninle? Ben mi yanlış yaptım seni delice severken? Dualarımda bir Allah bir sen vardın. Kime bu kadar inat, kime bu kadar öfke? Yabancı mı olduk şimdi seninle? Ben mi yanlış yaptım seni delice severken? Dualarımda bir Allah bir sen vardın. Kime bu kadar inat, kime bu kadar öfke? Yabancı mı olduk şimdi seninle? Ben mi yanlış yaptım seni delice severken? Dualarımda bir Allah bir sen vardın. Kime bu kadar inat, kime bu kadar öfke? Yabancı mı olduk şimdi seninle? Ben mi yanlış yaptım seni delice severken? Dualarımda bir Allah bir sen vardın.